Ya dört yılımıza yazık değil mi Candan? Bunca yaşanmışlıktan sonra nasıl terk eder beni ya? Nasıl bitti? Tamamen bitti. Bir daha kimseyi sevmeyeceğim, kimseyi. Çok seviyorum kızım ya. Çok seviyorum. Çok yeni ilişkimiz daha ama bitiş gidiyor her şey.
Bir daha bu kadar yemeyeceğim ya. Nefes alamıyorum.
Alo. Ya kanka anneme bağırdım şimdi. Üzüldü ya. Bir daha üzmeyeceğim annemi. Tamam anne ya, yeter artık. Allah Allah.
Aha, çocuğa bak, çocuğa ne hale gelmiş.
Ne oldu sana?
Ya metrobüse mi bindim, savaşa mı gittim belli değil ya. Bir daha binmeyeceğim metrobüse. Bu ne ya? Allah'ım yine her sabah olduğu gibi metrobüse binmek zorundayım. Sen bu zavallı kulunu koru ya Rabbim.
Sen hasta mısın? Ne bu halin?
Her gün geç yatmayacağım diyorum ama yine de geç yatıyorum. Bugün mutlaka erken yatacağım. Artık geç yatmak yok.
Oğlum geçemem ben bu dersten ya. Kesin büte kalırım. E derslere de girmedim tabii. Notlar da yok. Bu sene var ya gitmemezlik etmeyeceğim. Bütün derslere gireceğim abi. Kanka ya ben derslere giremedim de elimde vizenin notları yok. Bir paslasana ya bana ne olur ya. Bir güzellik yap be.
Bunu bir kere giydim yakışmadı. Bunu niye aldım acaba? Ya bunun benim gardırobumda ne işi var zaten ya? Bir daha giymeyeceğim kıyafetleri almayacağım. Of, çok güzel şeyler aldım ya. Hmm. Ben bunu niye aldım ya? Giymem ki ben bunu.
Ulan daha maaşı alalı bir hafta oldu olmadı. Ne ara bitirdim ben maaşı? Kira, faturalar derken bitti tabii, ne olacak? Kuş kadar maaş. Gelecek ay ilk haftadan yemeyeceğim maaşı. Oha! Ben üç hafta üç kuruşla nasıl idare edeceğim lan?
Bak ya, hiç sallıyor mu ya? Pislik. Kesin yine sevgilisi var bunun ya. Bir daha mesaj atmayacağım.
Bu kalbin üzülmesine izin vermeyeceğim, sevgi, saygı ne varsa yitirdik.